Ee, ben pazar istiyoruz. Yani mahalle olarak pazar istiyoruz. Pazarımız yok pa- mahallemizde. Ee, araba geç geliyor buradan. Minibüs yok. Sıkıntımız orada. Bir de köpekler çok burada. O yüzden sıkıntımız çok. Aa, ablalar da şikayetçi.
Yani hangi mahalle burası?
Burası mahalle olarak Yavuz Selim Mahallesi.
Yavuz Selim Mahallesi.
Aha. Siz burada e, pazara gitmek için farklı mahallelere mi gitmeniz gerekiyor?
Evet, İmrahor merkeze gidiyoruz, Suatlara gidiyoruz mesela.
Evet, evet.
Yürüyerek gidip araba da yok yani yürüyerek gidip yürüyerek geliyoruz.
Evet, bu şikayetinizi muhtara, belediyeye bildirdiniz mi
Evet.
Evet, bildirdik.
daha önce?
Ee, mesela ben muhtarlığa gittim, söyledim. Muhtarlık diyor ki dört senedir aynı şeye şikayet ediyor, icraat yok diyor.
Aha.
İcraat yok ama biz de dedik ki imza toplayalım dedim. Yapabilir miyiz dedi, imzayı toplayın dedi, başvurabiliriz dedi.
Evet, kaç kişiden imza toplayabildiniz?
Ee, şöyle üç sayfa falan topladım. üç sayfa, dört sayfa falan topladım imzayı. Yani neredeyse iki yüz yakın imza topladım yani.
Yani sizin mahalleli olarak e, sıkıntılarınız var, bunların giderilmesini istiyorsunuz.
Evet.
Evet, gideri olması lazım yani.
Bir de yakınlarda marketimiz de yok.
Market de yok yani.
Marketimiz.
Market için yirmi dakika yürümemiz gerekiyor.
Konuşun yani, sadece ben konuşmak
Evet.
Pazar için kırk dakika yürüyoruz.
istemiyorum.
Hı hı.
Çocuklarımıza köpekler saldırıyor.
E, burası da havalimanına çok yakın bir nokta aslında.
Evet, evet, aynen ama bir icraat yok yani.
Yakın ama hiçbir icraatı yok. İcraat yok. Ha, çocuklar kendileri gelemiyorlar, köpekler saldırıyor. Birinin çocuğu yatıyor evde, köpek parçaladı. Yazık günah yani çocuklarımıza da. Ha bizlere de yazık günah. Ne pazar var, ne market var. Ulaşım yok.
HaberAktivite. Evet, siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yani aynı şekilde köpeklerden özellikle çok korkuyoruz. Yani pazar istiyoruz yani en doğal hakkımız olan şeyi istiyoruz yani.
Araba istiyoruz. Arabamız da gitti.
Minibüs geçmiyor.
Ulaşımla alakalı da bir sıkıntı.
Yok evet yani iki saatte üç saat, üç saatte bir minibüs geçiyor yani.
Evet, çok sıkıntı var. Ya her şeyde sıkıntı var yani.
Her şeyimize çok sıkıntılıyız.
Oturuyoruz.
Hı hı.
Oradan buraya yürüyerek geliyoruz.
Evet.
Araç yok.
Bir market bile yok burada.
Araç olsa oradan binersin, burada inersin. Buraya gelmemiz için otobüsün saatini yakalarsak onu da gene yirmi dakika yürüyoruz.
Evet, yani burası unutulmuş bir mahalle diyebilir
Derin.
Aynen unutulmuş bir mahalle.
Evet aynen unutulmuş bir e, Arnavutköy.
Ücra köşeleri.
Hiç kimse ilgilendirmiyor. Anca seçim zamanı kapılarımız çalınıyor. Seçimler kazanıldıktan sonra kimse Latif Sokağı, bu Maraşal Feyzi Çakmak Mahallesi'ni kimse bakmıyor. Minibüs yok, pazarımız yok. Çocuklarımız için bir park okulumuz yok. Bir doğru dürüst ondan sonra alanımız yok. Bir çıkıp da ailece bir yerde oturup da bir çoluğumuzla çocuğumuzla çay içmeye. Varımız yoğumuz Allah razı olsun bu okulu yaptılar. Bir sürü imza topladık.
Bir çözüm yaptı. Bir çözüme ulaştık.
Bundan sonraki aşamada ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ya bu aşamadan sonra imzaları topladıktan sonra belediye başkanının yanına gideceğiz. Muhtarlıkta e, rica edeceğiz. Araba ayarlayacak. Bir on kişi on beş kişi toplayıp belediye başkanının yanına gideceğiz. Rica edeceğiz. Yani pazar, market, ondan sonra bu köpekleri bir çare bulsun. Yola bir çare bulsun yani. Bu biz insanız yani.
Anlatın sıkıntımızı. Sade bu Gönül Hanım'ına benim dememle olmuyor ya.
Gel kardeşim sen de gel. Kameraya.
Allah Allah, yok daha duymadım. Başka bir haberdeydim de bakarım şimdi.
Sen beni çek oğlum. Sen benim dediklerimi de onlara.